Hepinize selam dostlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere arkadaşlar YouTube'un sürdürülebilir iş olup olmadığını tartışacağız. Sizlere kendi görüşlerimi söyleyeceğim. Deneyimlerimi, bilgilerimi anlatacağım. Sizler de bu konu hakkında arkadaşlar düşüncelerinizi yorumlara yazmanızı rica ediyorum. O halde hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle sürdürülebilir bir meslek mi değil mi? Onu konuşalım. Arkadaşlar YouTube kesinlikle sürdürülebilir bir meslek değil. YouTube'u ilerisi için düşünmemek lazım. YouTube'u sadece bir basamak olarak görmek lazım. Nedenlerine hemen gelelim. İzlenmeleriniz düşebilir. Bugün video atarsınız çok iyi izlenir arkadaşlar. Yarın izlenirsiniz, ondan sonra gün izlenirsiniz. Sonra bir anda yavaş yavaş düşersiniz. Düştükçe para kazanmanız da azalır. Para kazanmanız azaldıkça arkadaşlar bu sizin motivasyonunuzu etkiler. Ve bu motivasyon kötü motivasyonla yapabileceğiniz şeyler de çok kısıtlanır. Diğer bir husus arkadaşlar, trendler değişebilir. Siz atıyorum futbol içeriğinde bir şeyler yapıyorsunuz. Bu trend değişebilir arkadaşlar. Dünya trendi basketbola kayabilir. Bu tabii çok büyük bir örnek oldu ama bunun hakkında bir sürü örnek verilebilir. İşte atıyorum siz başka oyun içeriği yapıyorsunuz atıyorum. Valorant'ta oyunlar oynuyorsunuz. Sonra arkadaşlar yeni bir oyun geliyor ve herkes Valorant'ı bırakıp oyuna gidiyor. Trendler değişebilir. Peki ya siz o oyunu bıraktıktan sonra diğer tarafa geçiyorsunuz. Orada tutunamayabilirsiniz. Ne oldu? Kanalınızın izlenmeleri düştü. Kazançlarınız düştü. Veya rekabete yenilebilirsiniz arkadaşlar. Normal bir şey. Hani diyoruz ya, bu hayatta kazanmak da var, kaybetmek de var. Siz atıyorum en iyi işi yapsanız bile biri gelip sizden daha iyi bir iş yaptığı zaman sizin koltuğunuzu, sizin tahtınızı alabilir. O yüzden sizi düşürebilir. Kazançlarınız düşer. Dediğim gibi bu kazançların düşmesiyle ilgili siz bir de psikolojik olarak düşüş yaşayabilirsiniz. Veya ne diyelim, işler istediğimiz gibi gitmeyebilir. Kanal çalınabilir. En basit kanal çalınabilir. Bu kadar işte hackerlar dolaşıyor. Siz işte bir Gmail'e yanlışlıkla bir Gmail'e girdiniz arkadaşlar. İşte iş sponsorluk anlaşması için bir Gmail'e girdiniz. Açtınız, orada bir şey indirdiniz falan filan. Bir kurdunuz, kurulum yaptınız. Sonra ne oldu? Kanalınız elinizden gitti. Çalındı. Geri de alamıyorsunuz işte. Büyük bir kanal da değildiniz. Böyle 200-300 bin aboneniz de yoktu. Böyle kendi halinizde 10 bin 20 bin yabancı bir kanal yönetiyordunuz. Gelirleriniz güzeldi. Aylık 5-10 bin dolar kazanıyordunuz. Ne oldu? Kanal çalındı gitti. Kanal kapandı. Adamlar başka bir içerik üretiyor. Kanalı sizden aldılar. Veya ne oldu falan, telif melif yedi kanal. Kanal kendiliğinden kapandı. Açtırması da uzun sürüyor. Açtıramadınız diyelim hatta. Veya 3-5 ayda açtırdınız. O 3-5 ayda para kazanamadınız. Yani sürdürülebilir olmaması için bir sürü size örnek verdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu örneklerin bir tanesi bile yaşansa Sizin YouTube'daki itibarınız falan zedelenecek. YouTube'daki işleriniz düşecek. Peki ya neler yapılabilir? Arkadaşlar öncelikle kazancımızı harcamamamız lazım. Yani çarçur etmememiz lazım. YouTube'dan yarın bir gün para kazanmaya başladığınız zaman bu parayı biriktirin. Bu parayla yeni bir iş kollarına açılmaya yönelin. Yani siz şimdi YouTube'da işte Orkun Işıtmak, Enes Batur olsun, diğerleri olsun sanıyor musunuz? Sadece YouTuber'lık yapıyor, YouTuber'lık yapıyor. O işler arkadaşlar öyle olmuyor. Adamların arkasında bir sürü şirketleri var, bir sürü yaptığı firma var, bir sürü işleri var. Atıyorum yani inanılmaz derecede büyük piyasalar üzerinde oynuyorlar arkadaşlar. Kanalımız dediğim gibi para kazanmaya açtıktan sonra paralarımızı çarçur etmiyoruz. Paralarımızı ne yapıyoruz? Yeni bir işlere yönelmek için biriktiriyoruz arkadaşlar. Farklı işlere yöneliyoruz. Direkt para kazanmaya başlar başlamaz başka işlere yöneliyoruz. Çünkü YouTube'u biz bir basamak olarak görüyoruz. Ne yapabiliriz mesela? Atıyorum kazandığımız parayla ürün alabiliriz. Ürün işte alıp satımı yapabiliriz veya ciddi paralar kazanıyorsak araba alım satımı, yeni bir dükkan açma, işte internette para kazanmak için Trendyol'a girişilebilir, Amazon yapılabilir, işte Amazon'da ürünler satın alırız toptan. Amazon depolarına gönderip orada satışlarını yapabiliriz. İşte atıyorum bir sürü yapılabilecek, parayı değerlendirebilecek bir şey var arkadaşlar. Çok kazanıyorsanız ev satın alıp kiraya verebilirsiniz veya başka bir ton şey var arkadaşlar. Yapabileceğiniz ciddi anlamda bir ton şey var. Sadece bunları araştırmak lazım. Çiftlik bile kurabilirsiniz. İşte tavuk alırsınız ya kazandığınız parayla farklı yerlere paranızı farklı yerlere yatırırsınız arkadaşlar. Demek istediğim YouTube bir basamak. Çünkü YouTube sürdürülebilir. Siz kendinizi sadece YouTube'a adarsanız yarın bir gün size YouTube arkasını döner. O zaman siz yalnız kalırsınız. Parasız kalırsınız. Elinizde kalan 0 lirayla aylık kazancınız böyle 300-500 TL ile kalırsınız. Hiçbir şey yapamaz hale gelirsiniz. Ve sonra dersiniz ki keşke ben bu paraları başka şekilde harcasaydım. YouTube'u bir araç olarak görseydim. YouTube'a böyle bir basamak olarak görseydim. Yani şimdi YouTube'dan ilk kazandığınız parayla yeni bir bilgisayar almayı düşünmeyin. Yeni bir ekipman almayı düşünmeyin. Tabii çok eskiyse alın ama yani kullanabildiğiniz bir şeyse bunu yenilemek için uğraşmayın da o parayı başka şekilde değerlendirmek için uğraşın. İşte kripto olabilir, borsa olabilir. Bu şekilde yatırım araçlarında kullanabilirsiniz. O halde bugünlük arkadaşlar videonun sonuna geldik. YouTube sürdürülebilir iş mi? Bunu tartıştık. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Konu hakkında fikirlerinizi arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Birlikte yorumlarda tartışabiliriz. Videonun sonuna geldik. Hepinize hoşça sağlıcakla kalın. Bay bay.